Cümleten selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle Skyblock TC'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Mahmutcan var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Aha, ne?
Gençler bugün başta da gördüğünüz gibi devasa SkyCoin farm yapacağız. Evet, şu alt katı ayırmamızın sebeplerinden biri buydu gençler. Gerçekten bugünkü hedef çok büyük. Videoda <laughs> hızlandıracağız. Belki bunun ikinci partın, yani bir videoda bugün 3. ayın 5'i, 3. ayın 6'sı ve 3. ayın 7'sinde devam edebiliriz. Bugün bitirebilecek miyiz bilmiyorum. Ama şu katı full tarım adası yapacağım gençler. Birazını havuç, birazını patates, birazını buğday. Yani şu şekilde söyleyeyim. 3'te 3'te değil, 4'te 2'si buğday, 4'te 1'i havuç, 4'te 1'i patates olacak. O şekilde anlatayım. Biraz taş tuğla döşenecek yer kalmıştı gençler. Onları da Mahmutcan kardeşimiz döşüyor. Şu karpuz katımızı da şu şekilde ışıklandırıyoruz. Çünkü alt kata ışıklandırma yansıması için ışık gereksinimi var biliyorsunuz ki farmlarda gençler. Bir blok içeriden başladık. 81 blok, 81'e 81, 79'a 79 bir alanda olacak gençler farmımız. Ben de şimdi topraklar alıyorum. Şu an bu sandığın içindeki topraklar bile yetmez abi büyük ihtimalle. Şuradan başlıyorum ve buralarda balkabağı koymadığım yerler varmış. Onları da doldurak olmadı. Sizlere anlatmak istediğim yine bir şey var. Geçen videolarda da bahsettim abi. Yine bahsetmek istiyorum. Gençler, Anıl dediğim gibi Skyblock sunucumuzda bizden habersiz bir şekilde adadan çıkmıştır. Bu hiç sıkıntı değil. Adadan çıkabilir bir insan. İtemlerini alıp çıkabilir. Sıkıntı yok. Spamlarlar onun hakkıydı. Okey. Adada AFK kalan bendim ve benim kendi spamlarımdan üretilen prizmarin parçacı ve prizmarin kristallerini gençler benden habersiz bir şekilde ya deniz feneri yaptı ya da sattı, bilmiyorum. Onun ardından ne yaptı demiştik?
Dediğimiz gol gardiyan.
Parasının yarısını ödediğim gençler gardiyan spamları gitti. Parasını geri versin uzak. Erkekse şu an Discord'dan banlamadım. Kaçıp gitmek erkeklik değildir. Erkekse gelsin abi. Discord'umuzda yüzleşelim. Versin benim paramı ya da kalan parasını vereyim, benim gardiyan spamlarımı versin abi. Onun dışında bunu ben kuruculara söylersem söyleyeyim gençler, buradaki hata bende olduğu için hiçbir şekilde kurucu şey yapmaz. Yani adaya adam alan benim. Ama onun karakterini belli etti. Anil nokta sıfır, Anıl 0205 kaç lan o? Neyse gençler, öyle garip isimli veyahut da Discord ismini ben size söyleyeyim direkt. Oradan da daha rahat edersiniz. Turtles kare 9932 gençler. Benim arkadaşlık sistemi kabul etmedi, götü yemedi. Yorumuna cevap yazdık, yine götü yemedi. Bizi destekleyen izleyiciler Benim o yorumun altına Ahmetcan ile Mehmet kardeşimiz mi ne yorum atmış. Ona da geri dönüş yapamadı. Yapamaz da, bir insan da çalarsa sonuç öyle olur. Ve işte bu da bir nevi benim şeyimi kanıtlamış oluyor yani. Hani herkes benim adama girmek istiyor da işte kime güveneceğim abi. Benim de yani bana da hak verin arkadaşlar. Gerçekten karakterine güvendiğim insan sayısı az ya. Bu arada bu farmı yaptıktan sonra bunun su sistemi olacak gençler. Mecbur zaten. Onu da ayarlarız şimdi. En kolay şeylerden biri aslında su sistemi. En zorlardan biri de bu toprakları kaplamak olacak. Çapalamak kolay lan. Açık konuşuyorum. Makroyu açıp yapacağım. Çapalamak kolay. Çünkü şeyde Skyblock Avalon'da 50 çarpı 100'lük bir alanı çapaladım. Level dediğimizde 425 adet piston görünüyor benim adada. Ama bu 425'in içinde şu yapışkan pistonlar sayılıyor mu bilmiyorum. Onları daha sökmedim. O Ox Event alanındaki adayı da gençler başka bir yere taşıyacağım. Yani insanın aklına ne gelirse hani tuvalette falan gelir diyorlar ya, namazda veyahut da tuvalette. Beni tam aksine. Gece işte çalışırken makinenin arkasını toplarken veyahut da makine başında beklerken falan gençler, operatör olduğum için düşünüyorum abi, full düşünüyorum. Ne yapabilirim, ne geliştirebilirim. Şu şekilde not defterim var. Bunların notunu alıyorum abi. Ne yapabiliriz? Sıraya koymak zorundayım. Çünkü düzensiz bir videoya girdiğimizde ne ben verim alabiliyorum ne size bir verimli bir şey anlatabiliyorum. Çünkü anlık videoya girmişim, şoktayım, ne yapacağım, ne edeceğim, zar zor bulmuşum, nasıl yapacağım, bir plan kurmadan olmuyor. Şu devasa gençler SkyCoin farmının ben size ne zaman düşünüldüğünü söylüyorum gençler. Birinci ayın 29'unda gençler tek blok Skyblock'ta adanın en altına ada büyüklüğünde tarla yap devasa SkyCoin farmı adlı bölüm olsun. Buranın da şeyini, ekran fotoğrafını gösterdim. Bizim ekip de görmüyor odayı. Discord'da kendime bölümler diye bir oda kurdum. Bilgisayar başında anlık bir şekilde gelirse aklıma direkt oraya atıyorum. Ya da dediğim gibi kitaba not alıyorum filan. Uğraşıyoruz. Mahmut ne yapıyorsun kanka? Daha bitmedi mi lan? Bayağı varmış ha. Bakayım bir duruma göre. Çok uzun sürerse birazını göstertirim. Çok uzun sürmezse şu toprak işini halledelim gelelim.
Selam gençler, devam ediyoruz. Ben bir ışığımı yakayım hemen. Evet gençler, devam ediyoruz. Mahmut sağ olsun bayağı bir kapladı gerisini. Ben de biraz kapladım sanki, Mahmut daha fazla kapladı. Sandık doluydu abi. Şu şekilde göstereyim. Bu alt taraftaki sandık artı şu toprak sandığı doluydu. Şurası. Ardından da bir 5 adet 9 steklik aldık. Yani 40 stek daha aldık abi. Marketten anca bitirebildik. Zaten 9 stek toprak gençler markette 2300 lira neydi yani fazla pahalı olmadığı için direkt marketten çektim. Şimdi yapmamız gereken su yerlerini ayarlayacağız abi. Ardından su yerlerini ayarladıktan sonra şu dışına bir ladin çitiyle, ladin merdiveniyle bir alan çekeceğim. 1, 2, 3, 4, şurası 5. Ardından 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a. 4 değil kanka, 9'dan. Ondan sonra benim karşımdan kırmaya başla. Bak öyle değil. Benim gibi bu tarafa gel. Benim karşıma geçersin. 3, 6, 9. Burayı gençler hızlandıracağım. Veyahut da keserim, bilmiyorum. Dediğim gibi sularını ayarlayalım. Gelelim.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir saattir video çekiyorum ve kaydı başlattığımı zannediyorum ben. Alt tarafı çapaladık abi. Şu an kameraya onu da söyleyeyim. Videolara kamera koymayı düşünmüyorum artık. Yayında şuraları blokla büyüttük gençler çünkü yukarıdaki karanlık bölgelerin düştüğü, mesela şurada deneyeyim bir. Şu alanlar gördüğünüz gibi ekim yapamıyorum. Çünkü ışık olmadığı için yukarıdaki karanlık düşmüş oluyor buraya ve ekimini yapamıyorsunuz. O yüzden ilk önce üst tarafı bu şekilde ışıklandırma yaptık. Biraz kapladım. Video çekiyorum zannederekten. Böyle bir buğday ekimi yaptık ve daha devam edeceğiz. Onun dışında şuraya squid spawner'ını koyduk gençler. Spawner farmı diye bir video çekmeyeceğim bu sunucuda. O yüzden dolayı tavşanları da bir yere koyacağız. Onlar da AFK'ya kaldığımız bir şekilde yere yakın bir yerde üretmeye başlayacaklar. Adanın tam ortası sayılır gençler. Şuradan indiğimizde şurası da herhalde. Aynen, gördüğünüz gibi bedrock'ı görebiliyoruz. Adanın bu tarafına gençler full. Şurası da daha iyi. Yani 41'e 81'lik bir alana buğday. Geri kalan gençler 40'a 41 ve 40'a 40 olaraktan tam ortadan ayrılamadığı için alana ise havuç ve patates ekeceğiz. Slash çiftçi dediğimde ise gençler havuç ve patatesin biraz az. Bunları çoğaltaraktan ekeceğim. Buğday tohumu bayağı var daha. 5541 adet var. Daha da envanterimizde biraz var. Buraya ekiyorduk. Az kalmıştı. Şu taraflarda ekeceğiz biraz. Bu videoda yetiştirebilirsem inşallah gençler bu farmın toplanışı ya tüm farmın toplanışını çekemesem de yani farmın toplanış videosunu çekmeye çalışacağım. Ne kadar verim olduğunu beraber bakalım yani. Bizim amacımız canlı yayında gelenler varsa gençler Skycoin sıralamasına girmek. Ben zaten Skycoin sıralamasında ilk 4'teydim. Şu an 9'a düştüm de. Bugün bir video daha çekeceğim. O çekeceğim video 2 hafta sonra falan yayınlanacak ama işte bu Skycoin için yatırımlardan biri olabilir. O ikinci videoda da toplama videosu yapmış olabilirim. Amaç dediğim gibi Skycoin kasmak. Şu an 161K Skycoin'imiz var. Alsak bir şeyler alabiliyoruz ama şu anlık almayacağım. Skycoin sıralamasında ilerlemeyi düşünüyorum. Alsak ne alabiliriz ki gençler? Şu şekilde göstereyim. Slash market yazıyorum. Slash market yazdım yani. Niye uzaktan masaüstü proxy ne ya? Saçma şekilde gençler gördüğünüz gibi sunucudan atıldık ve geri geldik. Garip. Slash fly, fly demişim ya. Market yazıyorum. Skycoin markete girdiğimizde gençler büyük para kesesi 70K. 2 tane alsak işte 100K falan çıkartmış oluruz falan. Orta para kesesi var 20K'ya. Küçük para kesesi de 1500 Skycoin'e. Bir adet demir blok 2000 Skycoin. Büyülü elma 20.000. Şans kasası 70.000. Elder Guardian 200.000. Silverfish 25.000. Endermite 5000. 5500 XP 5000 Skycoin. Sky Depo var işte 750.000 Skycoin'e. Bir de Skycoin kasası var 70.000'e.
Bir şey bence yok gibi. O yüzden Skycoin'i biriktirip sıralamada bir yer kazanmak istiyorum. Şu an bildiğin az önceki ektiğimiz yerleri tekrar ekiyoruz. Sunucu sağ olsun. Onun ardından diyeceğim bir şey, canlı yayınlarımıza bekleriz. Bu hafta normalde pazartesi günleri 1.18.1 Survival videosu geliyordu. Bu hafta onun yerine sunucu tanıtımı geldiği için onu diğer haftaya gençler canlı yayında falan açığı kapatmaya çalışacağım. Günlük görevleri de göstereyim isterseniz. Günlük görevleri de yapmaya çalışıyorum. Sunucuda hesabım 7/24 AFK gibi, 7/24 değil de hesabım çok fazla AFK kalıyor gençler. Clint'le AFK kalıyoruz. Bugünkü buğday toplama görevi vardı. Demir blok vardı. Kurabiye görevi vardı. Ve de tilki yumurtası görevi vardı. Bunları bitirdim. Günlük video görevler yapmaya çalışıyorum. Tabi hepsini her gün yapamıyoruz. Yaptığımız günlerde bazen dördünde yapamayabiliyoruz. Ama yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. 161K Skycoin'imiz oldu işte. Mücürük farmdan Skycoin kasıyorduk. 100 Skycoin anca geliyordu yukarıdaki farmdan. Şimdi inşallah güzel bir verim alacağımı düşünüyorum. Sadece buğdayı toplayaraktan arkadaşlar şu aradaki alandaki 1K 2K'ya yakın veyahut da geçkin Skycoin kasabileceğimi düşünüyorum. Hedefim o yönde. Bakalım. Bu farmdaki büyüyen buğdayları gençler sataraktan da para kazanabiliriz. Emek olmadan yemek olmaz sözünü hatırlatıyorum gençler. Emek vererekten para kasılabilir. Yani yattığın engel Osman bir dönüm bostan diye bir şey olmaz. Emeğinizi verin, karşınıza alın. O da hızlandırmaya geçelim. Gençler sınırları doldurduk. Işık olmayan yer şu arası kaldı. Fazla bir alan kalmadı. Bu odayı da gerçekten bayağı büyük bir alanı doldurduk aslında. Şimdi şu tarafa ekim yapmayacağım. Şunun içine ekeceğim gençler şeyin ikisinde. Neydi onun ismi? Patates ve havucu. Hemen sol tıkla patates alıyorum. Çoğalınca zaten ikiye böldüğümüzde o zaman yaparız. Şimdi çoğaltmak için ektiğim için.
Bir videonun da sonuna gelmiş olan diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.